Haydi bismillah. Selam dostlar. Yeni güne Pınarlı köyünde bir okul bahçesinde uyandık. Hava güzel, çadıra vuran güneş ile uyandım. Saat sekiz buçuk civarı. Buradan şimdi Bağırkanlı köyüne doğru yaklaşık bir on kilometre var. Oraya doğru yola çıkacağım. Yola çıkmadan önce biraz daha bataryalarımı şarj edeceğim. Dün gece şarj edemedim. Velhasıl yol devam ediyor. Yoldaş da buralarda. Çadıra kimseyi yanaştırmıyor. Yoldaş! Gidelim mi? Ne diyorsun? Gel. Gel buraya gel gel. Gel bakalım gel. Hemen nazlanma gel. Gel hele gel gel. Hmm. Dün akşam kahveye girdim oturdum. Bir saat iki saat kadar kahvenin içinden çıkmadım. O da kapının önünde beni bekliyordu. Çıkınca biraz tripli bir şekilde koşarak üstüme atlıyor. Özlüyor değil mi kız? Kalk hadi kalk gidiyoruz. Kalk. Kalk. Haydi dostlar ben biraz çadırı falan toparlayayım. Sonra yola çıkarız. Toparladım çantayı, çadırı. Pınarlı köyünden yavaş yavaş ayrılıyoruz. Şöyle çarşının içinden geçeyim. Pınarlı köyünü şöyle gündüz gözüyle bir göstereyim. Dün akşam direkt geldik kahveye oturduk. Köyün iki tane kahvesi varmış. Biri şurada caminin dibinde. Bir de şurada bakkalın orada dediler. Bakkalı gördüm. Sakin kızım, sakin. Hoş. Hoş. Haydi bakalım dostlar, yola çıkalım, görüşürüz. Dostlar Pınarlı'dan çıkıyoruz. Son evlerinden de geçtik. Kenara. Kenara çekil yoldaş.
Pınarlardan su doldura doldura fındık tarlalarının arasından geziyoruz. Artık yol güzelleşiyor gibime geliyor. İstanbul'dan çıktık ya. Bakalım daha neler, ne manzaralar görürüz. Fındık tarlalarının güzelliğine bakın abi. Yeni yeni yeşeriyorlar. Muhtemelen ben Rize'ye varana kadar fındık toplanmaya başlanır. Ağustos'un ilk haftası falan toplanıyormuş galiba. Hadi bakalım az gidelim. Yoldaş. Hayrola? Dinlenelim mi biraz? Yeni kalktık ama gülüm. Rampa yordu bizi. Dostlar, fındık tarlaları arasından devam. Biraz önce bakın hala geride gözüküyorlar. Çeşme başında biraz soluklandım. Orada bir tırla birlikte abiler vardı. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ne iş yaparsınız? Nereden gelir, nereye gidersin? Hoş sohbet. Ben gezginim ya siz? Onlar da defne dalları topluyorlar abi. Tırla defneleri buduyorlar. E ne oluyor bunlar dedim. Daha önce haberlerde falan görmüştüm. Defne dallarından enerji enerji üretiliyor falan. Yok abi dedi, kozmetik sanayisinde genelde yurt dışına gidiyor falan dedi. Şimdi bunlar buradan Manisa'ya gidecek, işlenecek orada dedi. Manisa'ya gidiyoruz dediler. Kanıma girmeye çalışıyorlar. Gel boş ver götüreyim seni falan diyorlar. Tam da yorgun zamanıma denk getiriyorlar. Burada da oğul otuna benzer otlar görüyorum. Aynen. Bakalım. Limonumsu kokuyor mu? Yabani oğul otu, tam kokusu yok. Velhasıl öyle az bir şey muhabbetten sonra yola devam edelim. Manzaralar çok güzel abi. Seyrine doyum yok yani. Sağa sola bakmaktan yürüyemiyoruz bile. Bahçeler çok güzel. Fındık dalları tam yapraklanmış, yemyeşil. Haydi şu tepeyi de aşalım da sonra bir daha görüşürüz. Dostlar moladayız. Manzarayı güzel görünce çöktüm abi, biraz da yoruldum. Şöyle bir fındık tarlasına yol açmışlar. Ağaçların arasından tünel gibi, hoşuma gitti. Yoldaş mama kemiriyor.
Cıvıl cıvıl kuş sesleri, sakin bir köy yolu ve seyyah dinleniyor. yedi sekiz kilometre kaldı muhtemelen. Köye varır mıyım? Köye girerken güzel bir yer bulup kamp atar mıyım? Bilmiyorum, birazdan belli olur. Çanta ağır biraz, gıda yüklü. Su yoktur diye su aldım ama çeşmeler var. Boşalttım suyu, taşımıyorum. Fazla noodle almışım, onları biraz tüketmek lazım. Neyse bakalım, az sonra görüşürüz yolda. Abiler bu arada bu bölüme kadar, bu bölümlere kadar e, videolar lekeli ve puslu, buğulu geliyordu. E, bunun sebebi e, koruyucu camın çizilmesi, bir tanesinin kırılması, yedeğin de çizik olması. Önce bir sildim, temiz gibi göründü. Taktım, ben video çekmeye devam ettim. Ama e, gözle görünmeyen, pek fark edilemeyen çizikler ve buğulanmalar, camın e, yıpranması videoları kötü yaptı. Bunu fark edip de düzeltene kadar birkaç bölüm öyle geldi. Şimdi her video çekeceğimde koruyucu çıkarıp çekiyorum mecburen. Bu da biraz zor oluyor. O yüzden yolda pek video çekmiyorum yürürken. Arada durup öyle çekiyorum. Çünkü e, açık bıraksam merceği, bu sefer merceğin kendisi çizilirse tamamen kamera iptal olur. O yüzden hemen açıyorum koruyucu. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Bu yedekti. Yani normal koruyucu bu. Bir de bunun kare formunda olan contalı su geçirmez koruyucu vardı. Kameranın e, her yeri zaten su geçirmez yapıda. E, outdoor şartlara uygun, düşmeye, darbelere dayanıklı bir kamera. Sadece e, mercek kısmından su alıyor. O da contalı koruyucuyla oluyordu. Onu geçmiş bölümlerde gördünüz. Köpeklerin saldırırken ki o boğuşmada kaybettik. Aradım aradım bulamadım. Çok aradım hem de, yaprakların arasında mı kaldı diye çok çok baktım ama bulamadım. Bu da çantada ne olur ne olmaz diye taşıyordum. Sürtünmeden çizilmiş. Şimdi düşünüyorum da bunu böyle sök tak yapmadan sürekli kullanabilmek için bu cam değişir mi?
Şimdi bu kamera üretimde olan bir kamera değil. Türkiye'de satışı da artık yok. Firma da öyle çok yaygın bir firma değil. O yüzden yedek parça bulmamız çok zor. Bulsak da çok pahalı olur. Ben acaba ne bileyim gözlükçüler olur. Böyle camı kesip böyle bir bombeli camı buraya e, bunun ölçülerini de kesip yapıştıracak birileri var mıdır? Fikirleriniz nedir? Bir şehir merkezinden geçerken kime sorabilirim? Nerede yaptırabilirim? Bu benim için önemli. Çünkü sök tak sök tak yoruluyorum abi. Şöyle biraz yakından göstereyim. Hafif bombeli bir cam. Bombeli olması çok önemli değil. Merceğe değmesin diye mercek kadar bombeli. Merceğe değmese de değmeyecek kadar olsa yeterli. Tam aynı ölçülerde olması gerekmiyor. Kaliteli bir cam olması da gerekmiyor. Sadece çizik olmasın ve merceği korusun yeterli. Bakın bundaki görüntü böyle. Bunu çektiğimiz zaman böyle. Velhasıl bunu da bir açıklama getirdikten sonra geçmiş videolar için kusura bakmayın diyelim. Yoldaş da dinlendiyse haydi gidelim. Sakin bir yol ve güzel bir çeşme başında da küçücük bir mola verdikten sonra dere kenarı ve güzel bir pınar. Yol devam ediyor. Yoldaş önde, ben arkada. Biraz bekleyince hemen geri geliyor benim gelmediğimi anlayınca. Değil mi kızım? Gel, atla, atla, gel. Gel, gel, gel. Atla bakayım. Gel, al, al, al. Al, al. Hadi. Gel, gel. Atla. Ver bir kucak. Hadi bakayım. Özleyince çıldırıp atlıyorsun üstüme ama. Unutmam bunu. Şşş. Gel. Yoldaş. Atla bakayım. Nazlı seni. Arada böyle Karadeniz güzel manzarasını bize sunuyor. Ormanların, çalıların, defne ağaçlarının arasından güzel bir yol devam ediyor. Çok da sakin, neredeyse hiç araç geçmiyor.
Ve o kadar çok güzel doğası ve manzarası var ki buraların. Tabii daha güzelini görmedik, belki ondan öyle diyoruz ama. Fotoğraf çekmekten, oturup dinlenmekten, etrafı seyretmekten yürüyemedim. Dostlar çöktüm bir kenara. Yolun içine. Çöktük, yorulduk abi. Baksanıza yoldaş da ben oturunca hemen yatıyor. Fırsattan istifade istirahat ediyor. Ama yola düştü mü de benden önce gidiyor. Koşuyor, gidiyor, gidiyor, geliyor, bakıyor ben geride kalıyorum. Geri geliyor yanıma. E benle yürüsene be kızım diyor. İlla oralarda bir koku alıyor. Bazen avlanma çabaları içine giriyor. Kertenkelelere atlıyor. Denk gelirse kamera açıkken yakalayabilirsem av anı çok güzel, komik olduğu yerde zıplıyor. Bağırganlı köyüne ve sahiline, orada güzel bir plaj da gözüküyor haritada. dört kilometre falan kaldı. Bir bu defne ağaçlarının arasında güzel bir yer bulup burada kamp kurayım diyorum. Bir de sahile gideyim diyorum. Bilmiyorum, şu an düşünüyoruz. Bakalım durum neyi gösterir. Yol devam ediyor. Hadi bakalım, birazdan belli olur. Bayır aşağı iniyoruz dostlar. Karşıda şöyle çadırlar gördüm bakın. Kesim işlerini yapan işçilerin çadırları mı? Oluyor ya kesimciler. Hayvancılık mı yapıyorlar? Oo bir dakika, sağ tarafa doğru dolu. Yoksa bu defne işlerini mi yapıyorlar burada? Bir dakika, dur dur dur. Belli oldu. Mangal kömürü işi yapıyorlar bunlar. Ama bu iş böyle göçebe yapılıyor muydu ya? Çadırla gelip herhalde belli bir izin gösterilen alanlarda kesim yapıyorlar. Ve o odunları mangal kömürüne dönüştürüyorlar yakarak. Buradan manzara öyle, odun yığınlarından bunu anlıyorum. Biraz daha gidelim bakalım. Belli olur. Ama yüzde doksan durum o.
Yol devam ediyor dostlar. Öğle vakti oldu. Biliyorsunuz ki sefereyim. Acıktım. Bir yere çökeceğim. Ekmeğim vardı yanımda. Bir şeyler yapalım. Fazla vakit kaybetmeyeceğim tabii, zaten birkaç saat sonra da kamp kurarım. O zaman yemek işine daha ağırlık veririm. Biraz atıştıracağım sadece. Şimdi şu manzarayı biraz size göstereyim. Ben mi hiç gelmediğim için çok güzel geliyor, yoksa gerçekten çok mu güzel buralar? Özellikle... Yoldaş! Yat kızım. Yat bekle. Bahar çiçeklerinin süslediği fındık tarlaları. Otur buraya seyret. Yoncalar, sarı papatyalar ve seyyah adım adım Anadolu'yu geziyor. Hadi bakalım. Dostlar acıktık. Acıktık, çöktük yolun kıyısına. Yoldaş yatıyor. Çantamda Ava'dan beri taşıdığım Karadeniz ekmeği diye çiftli bir ekmek vardı. Bayağı ağır. Sırtımda taşıyacağıma karnımda taşıyayım dedim. Burada durmayacağım için öyle hazırlık falan bir şey yapmıyorum. Yani kuru ekmek yiyeceğiz. Biraz atıştırayım. Sonra zaten dört kilometre kalmış köye. Oraya doğru giderim. Şöyle biraz ot buldum. Otlarla yiyeceğiz. Bildiğim otları aldım. Kalkan dikeni mi ne diyorlar? Bunu soyup içi yenebiliyor. Ona en son. Bu da bildiğiniz böğürtlen orman dudunun taze filizi. O da soyduğun zaman güzel oluyor içi. Şunlar normalde pişirilip yenir ama labada diyorlar, sütlü kotumu diyorlar, bir şeyler diyorlardı. Tam yani yendiğini biliyorum ama isimlerini karıştırıyorum. Bölgeden bölgeye değişiyor tabii. Şunlar kara hindiba falan deniyor ama bizim oralarda Konya civarında güneyik derler. Bir sürü çeşidi var. Bu da onun dikenli bir türü. Bunun da bir ismi vardı ama hafif dikenli, çok yumuşak böyle. Unuttum isimlerini ama daha önce yediğimi biliyorum. Bu da sunanesi. En son üzerine bir parça atarız. Haydi bakalım. Bugün de menü böyle. Az sonra yolda görüşürüz. Kısa bir dinlenmenin ardından hafif bir atıştırma da diyebiliriz. Yola devam ediyoruz.
Şu tekerlek sesi sıkıntı yapıyor, duralım. Her adımda güzel manzaralarla yoldaş önden, ben arkadan gidiyoruz. Hadi gidelim. Sonunda ine ine limana indik. Buradan yol Bağırganlı köyünün içine doğru gidiyor ama burada da liman, sahil ve kayalıklar var. Bir tane mini market var. Bir bakalım, inceleyelim, güzel bir yerse takılırız. Liman girişindeki küçük marketin önünde kısa bir moladan sonra hafif bir rampadan biraz ilerideki Bağırganlı sahiline gideceğim. Orada marketçi abimizin söylediği birkaç güzel yer var. Oralara çadır kuracağım. Saat dördü geçti. Artık yavaş yavaş kurulma zamanı geldi. Hadi bakalım bir gidelim. Nasıl bir yermiş görelim. Kendimize göre güzel bir yer seçip yatışa geçelim. Bağırkanlı köyüne geldik. Sağdan köyün içine gidiyor yol. Ama bizim köyün içinde işimiz yok. Soldan sahile ineceğiz dostlar. Karadeniz yine önümüzde. Tarif ettikleri yer şu önümüzdeki çamlık, yani mezarlığın altlarında bir yer söyledi. Piknik alanı gibi, kamp alanı gibi bir yermiş ama oraya gitmeden önce ben bu taraflarda güzel bir yer var mı acaba diye bir bakacağım. Burası yine Melençayı hattının üzeri böyle. Evet, çitle çevrili her yer. Ama çok güzel yerler abi. Denize sıfır tarlaya. Böyle güzellik mi olur? Baksana. Yemyeşil. Evet. Yoldaş. Hadi gidelim, biz söylenen yere gidelim. Dostlar geldim. Ee, Bağırkanlı Mescidindeyim. Burası mescit. Şöyle bu tarafta lavabolar. Kocaman lavabo yapmışlar. Bir tane priz yok abi. Şarj edelim telefonu. Mescit de kapalı. Şu karşı lavaboların oraya gideceğim. Oraya bakacağım bir de. Böyle burası kamp alanı olarak kullanılıyormuş. Belediyeden söylediler. Sıkıntı yok dediler. Tabii şu an sezon dışı olduğu için sakin. Koyunlar otluyor.
Şurada bir kaynak suyu çeşme var demişler. Yolun kenarında demişler. Hmm. Evet, karşıda büyük bir pınar akıyor. Çok güzel akıyor. Suyu oradan doldururuz. Umarım burada priz vardır. Tabii elektrik var mı önce ona bakalım. Maalesef. Yoldaş benim burada olduğumu görmedi. Kokumu takip ediyor şu an bakın. Ta karşıda bu tarafa geldiğimi görmedi. Kokumdan beni bulmaya çalışıyor. Birazdan beni görür ve koşturur. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bak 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 yoldan nasıl kokuyu takip ediyor bak. Şimdi birazdan beni görecek. Beni bulamadığı zaman kokudan buluyor hemen bak. Bak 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 bak. Yürüdüğüm yerleri nasıl biliyor bak. Kız zilli. Buldun mu beni? Denize girerken de böyle olmuştu. Heh, hemen atla bakalım üstüme. Azıcık göremeyince özlüyorsun değil mi? Ha? E gelirken görmedin mi sen bu tarafa yürüdüğümü? Öteki köpekle oynaşıyordunuz. Dostlar şu su yerine bir bakayım. Buralarda her yerin elektrikleri kesik şu an. Kocaman dereyi buraya çevirmişler mübarek. Dolu dolu akıyor vallahi. Yoldaş, lezzeti nasıl suyun? İrfan Gerçek Hayratı bin dokuz yüz seksen beşte yapılmış. Tüm mekanlar kapalı. Ben bir çadırı kurayım. Sonrasında bir çay demleyeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Hadi hadi git. Hadi git.
Evet dostlar, yemek faslına geçiyoruz. Yemek ve çay faslı. Evet, bu kadar bize kafi. Çok dengesiz bu bu arada, tehlikeli. Biraz bol yapacağım. İki tane birden halledeceğim. Su biraz ısınsın. Sonra açalım. Bu soslarıyla biraz tatlanıyor. Tatlanıyor işte. Dostlar bu olsun. Bunu bir tüketelim. Arkasına bir de çay demler içeriz. Dostlar bizim makarna noodle oldu. Tüketirken çayımız da bir yandan oluyor. Ve bu şekilde yol devam ediyor. Bazen lokanta, böyle bazen makarna, bazen ot. Seyyahın bir günü bir gününü neredeyse tutmuyor. Haydi bakalım, çayla görüşürüz. Evet dostlar, yemeğimizi yedik. Üzerine şimdi çay zamanı. Bakalım olmuş mu? Buranın suyundan, o kaynak suyundan demledim. Güvenemiyorum, belki bulanık çıkmış olabilir. Aynen. Of, çok kötü. Keşke kendi suyumdan demleseydim ya. Tüh. Çay berbat. İçilmez bir çay. Hüsran. Bilmediğimiz sudan çay demlersek hüsran. Neyse dostlar, yapacak bir şey yok. Bir yudum alır bakarız. E işte idare eder. Artık gün sonuna geldik. Yavaş yavaş videoları düzenleyip yetiştirmeye çalışıyorum. Akşam oldu. İftar sonrasına kalıyor genelde. Ve çadırın içi biraz soğuk diye tüpü yaktım. Gerçekten hemen birkaç dakikada içeriği etki ediyor. Haydi bakalım. Yarın ola hayrola. Yeni yollarda görüşmek üzere. Bana müsaade.